Vazgeşirsin deyken dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Havuç ve guava en sevdiğim şeyler. Hey, dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız. <laughs> <laughs> Afedersin. <laughs> İyi ki bunu yapmışım. <laughs> Başını. Bütün dondurma eridi. Benlerin dondurma işini mahvettik. Buldum. Frizi vizi makinesi. Çok iyi bir fikir. Makine Frozen Food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma... gidebilirsiniz Bay Ağaç kalkan, Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> evet Sprint, kapanma zamanı. <gülüyor> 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 ee, sorun nedir? Aa, hayır hayır bir şey yok. <laughs> Sen neden? <laughs> Etrafı temizleyebilirsin. Ha, tamam. Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama... ...sapsarı bir dil, normal olamaz dalak biz damak değil. Aa bu kötü. Hem de çok kötü. Bitti. Oh. <laughs> ah ne kadar sakarım. <gülüyor> <gülüyor> oh. hmm. Bak bir uzay gemisi. Aa, uzay gemisi mi? <laughs> Hayal görmüş olmalıyım. <laughs> e, pamukları yerleştirir misin? yeşile dönerse hemen tedaviyi alın. Hayır. Ha bu daha kötü. Asa tehlikeli olan değil rengi mavi. <laughs> olamaz. Olamaz. Lollipop. Oh, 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 Demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu. <laughs> Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım. <gülüyor> <gülüyor> Çok mu şeker yedin ha? Stir ve Frank havuçlu makarnaya bayılacaklar. Ve tabi havuçlu pastaya da. Hmm, hmm, hmm. Ben... Olamaz. Havuçlarımız nereye kayboldu? Ben... Yenilerinin büyümesi haftalar alır. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum Twist. Bu kadar çok yaprağı ne yapacağız? Flip. <laughs> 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 tamam. Başa çıkamıyorsan tadını çıkar. Çok eğlenceli. Ama yine de bu yaprakları temizlemeliyiz Flick. Felicity, Flick. Bu akşamki yemeği iptal etmeliyiz. Galiba bugün hiçbirimiz için güzel geçmiyor. Ha, ne demek istedin? Her yer yaprak kaplı ve koyacak hiçbir yer yok. <laughs> İki sorun için de mükemmel bir çözüm buldum. Gübre. Büyümeleri için nemli yapraklardan daha iyisi olamaz. Ama yine de sebzelerin büyümesi günler alacaktır. Yani hala akşam için yiyeceğimiz yok. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Zavallı Bri. Biraz sihir nasıl olur? Ah, bunu nasıl düşünemedim? Biraz sihir kendini iyi hissetmesini sağlar. <laughs> ajanına gübre gerçekten işe yaradı. Sebzelerimin böyle hızlı büyüyeceğini düşünmemiştim. <laughs> Afiyet olsun. Oo, <laughs> oh, macera resmi yapma fikrine bayıldım. Hangisi daha maceracı? Bu mu yoksa bu mu? Böyle çok iyi. Sakın kımmıldama. Oo! Oh. Oh. Oh, oh, oh. maceracı Maceracılığımı nasıl çizeceğini buldum. <laughs> Heyecan ışıklarında snorkel dalışını hatırladın mı? Hı hı. Saatlerce yüzmüştük. <laughs> Kumlar kürkümüzden günlerce çıkmamıştı. Oh. bir sürü balık görmüştük. Büyük ve küçük balıklar. Oh, oh. Çantalarımızı toplayıp aniden yola çıkarak dağlara gitmiştik. Oh. Tırmandık, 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 tırmandık oh. ve paraşütle atladık. <laughs> <laughs> hatırladın mı? Craig'i Pig'den aşağı süzülmüştük. Manzara inanılmazdı. Bulutların arasında süzülen kuşlar gibiydi. Harika Bitti. bir maceraydı. Ve en güzeli neydi biliyor musun? Okçuluk olabilir. Ya da estirir. Evet. o hepsinden güzeli nedir tahmin et. Bitti. Oh, lütfen bakayım. Vay canına çok beğendim. Bulanık benim gibi. Evet. <laughs> Sabah yürüyüşlerini seviyorum. Görecek çok şey var. <gülüyor> <Yarışalım>. <gülüyor> bilerek yaptım. <laughs> Eminim bilerek yapmasındır. <laughs> Bu ipek otu bitkisi. Vay canına. Ne kaçırdım? Yakından bakarsan büyük bir sürpriz görebilirsin. Aa, yaprak yaprak hapşırdım. <laughs> yaprak değil. Daha yakından bak. bir yavaşladığında neler görebileceğini anladın mı? Aha. Ooh. Heh, yarışmak istiyor. Ah yarışalım. <gülüyor> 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 bilerek yaptım. Tabii bilerek yaptım. <laughs> Butik bugün kapalı olacak. Yani bu akşamki konserinden önce prova yapmak için çokça zamanın var. <laughs> Hadi artık başlayalım. <laughs> Aa, sesini duyamadım Flap. <laughs> Flap. Bu akşam sahneye çıkmak konusunda biraz gergin misin? Herkes zaman zaman sahne korkusu yaşayabilir ben bile. Ve ben gerildiğinde neler olduğunu biliyor musun? <laughs> la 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 <laughs> Bir fikrim var. Bir dostun kendine güvenini kazanması için şık kıyafetlerden iyi bir şey olamaz. Şimdi biraz süslenelim. Hayır. Bunların hiçbiri sana yakışmadı. Ama benim son bir fikrim daha var. Ah benim sersem kafam bunu nasıl düşünemedim. Sen olduğun gibi mükemmelsin zaten. Öyle mi? Aha, gergin olman için bir sebep yok. Lo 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 Ooh, <laughs> çok güzel bir melodi. Kebra bunu dinletmeliyim. <laughs> bir şarkım var. Oh, acaba Kebra nerede? İkisi ne istediğim güzellikleri koklamak, çilek ve güneş kokusu. <laughs> şekilde uyuman için sana yardım edeceğim, sana ninni söyleyeceğim. Hey ne tatlı, <laughs> çok tatlı.